Aklıma bir fotoğrafım var. Nou Camp'ta. E, Türk Hava Yolları'nın sponsorluk anlaşması vardı. E, Messi ile toplantıya katıldım. Sakatlanmıştı. yüz elli gazeteci var. Ben de o gün Türk Hava Yolları'nın logolu şey vardı. Hediye etmişlerdi. Amblemi. Takım elbiseliydim. Normalde dışarı takım elbise giymiyorum. O arada beni Türk Hava Yolları'nın yöneticisi falan zannettiler. Ben o gazeteci bölümünden sıyrıldım. Araya girdim. Araya girince de geride yüz yirmi gazeteci kaldı. Direkt gittim Türk Hava Yolları locasına girdim. Tabii Messi de sonradan geldi benimle beraber. Locaya girdi. İmzalar falan atıldı. Barcelona formaları vesaire falan. Benim de o çantada hazırlıklıydım. Çantamda da bir Galatasaray, bir Beşiktaş, bir de Fenerbahçe forması vardı. Yani çünkü bunlardan birine imza attıracağım ya da üçünü aynı anda resim çektirmek istiyorum. Gazeteci refleksi var. Sıkıştırabilirsem bir iki soru orada. Zaten basın toplantısında falan konuşmuş. Gazetecilik, Nou Camp'ını özel bir locaya aldılar. Türk Hava Yolları'nın locasında. Çok sayılı insan var, gazetecilerde kalmadı. Orada biraz ne derler, gazeteci refleksiyle biraz önceledim, ben kendimi attım. Ee, güzel ambiyan oldu, yirmi dakika falan doğru zamanı bekledim. Tam işi bitirdi. Ben Messi'ye fotoğraf çektirmek için yanaştım. O arada Türk Hava Yolları'nın yetkisinden fotoğrafları rica ettim. O arada bir forma çıkarmam lazımdı. Basın toplantısında Galatasaray konuştu. Galatasaray'ın işte eşleşme ihtimali var çünkü. Haber değeri daha önde. Ee, ben şimdi üç formaya müsaade etmeyecekler. Formayı çıkarınca Galatasaray formasına hemen menajeri müdahale etti. Ondan sonra Messi'ye dedim ki yani belki Galatasaray'la oynayacaksınız. Rakibiniz dedim yani bir sıkıntı yok. Hani Fenerbahçe, Beşiktaş çıkarsam belki daha menajerin. O dedi ki tamam olsun dedi, çekilelim dedi. Ben Messi'ye orada imzayı attırdım Galatasaray formasına ve e, fotoğrafla da Galatasaray formasına resim çektirdik. Tabii basın toplantısıyla birlikte güzel paket yaptık. Bir de e, böyle güzel bir ambiyans oldu. Oradaki duygu, resimler, resimler falan gazetede Türkiye'de kullandık. Şimdi paylaştım. Bazen insanlar soruyorlar e, o formanın sırrı nedir vesaire falan. Daha sonra İspanya medyasına da haber oldu. Güzel şeyler bunlar. Yani Barcelona Galatasaray maçları e, geçmişte biz yaşadık. Ali Sami Yen ortamında Galatasaray'ın berabere bitirdiği, galip geldiği e, o dönemleri de yaşadık. Yani onu da Galatasaray taraftarı özellikle benim yaş grubum bilir. Belki gençler bilmez ama Galatasaray'ın çok çok iyi olduğu dönemler vardı. İşte Real Madrid'leri misafir ettiği Şampiyonlar Ligi süreçleri, o, o çok misafirlikler oldu.
Yeni nesil bilemez. Aradan kaç sene geçmiş çünkü, değil mi?
Evet geçti tabii. Yeni nesil gençler belki bilmeyebilir ama bilen bilir. O dönemlerde geçti tabii, mazi geride kaldı. Ee, onlar daha farklı yerdeler. Ee, biz daha farklı yerdeyiz.
Yeni başarılara ihtiyacımız var.
Ee, yeni başarılara ihtiyacımız var. Ama zor bir süreç. Senat'ın söylediğine katılıyorum. Kolay maç değil. Ee, Barcelona bir sezon başı bir sallantı yaşadı ekonomik olarak. Bizim Türkiye'nin yaşadığı sıkıntılar orada da yaşanıyor ki Barcelona'nın ekonomisinde de var. Messi ile yollar ayrılmak durumunda kaldı. İstediği paralar ya da anlaşamadığı ayrılmak durumunda kaldı. Bakınca ama son dönemde bakıyoruz bir yükseliş, tekrar toparlanma kültürü var. Maliyetleri indirdiler aşağıya. Yeniden bir yükseliş trendi yakalama durumundalar.
Galatasaray buna cevap verebilir mi? Yani oyuncu kalitesi, maliyetler baktığımız zaman hani nasıl dün Slavia Prag'la Fenerbahçe maçını kıyaslayıp ekonomik kadro açısından nasıl değerlendirmeler yaptıysak bugün de Barcelona ile Galatasaray arasında hem fiziki hem mali hem kalite olarak çok ciddi farklar var. Dediği gibi Galatasaray düşüş yaşıyor. Düşüşü durdurdu mu durdurmadı mı belli değil. Ee, Barcelona yükselişte. O yüzden şanssız ve ağır bir kura.
Evet.
Yani işin garibi e, Fatih Hoca varken de ilk çektiği kura bu gruptan çıktığında Şampiyonlar Ligi kura gibiydi. Yani çok güçlü, iyi takımlar vardı, kabul edelim. Ama e, doğru analiz, doğru taktikle e, o süreçleri aştı. Bu süreçte aşabilir mi? Yani Torrent takımı henüz hissetmiyor bence. Henüz tam anlayamıyor. Oyuncular da Torrent'i anlamıyor. Bunun zaman ihtiyacı var. O zaman diyorsunuz ki acaba Fatih Hoca kalsaydı e, tekrar bir maziye dönüş hatırlama bu kadroyla imkan dahilinde miydi? Bu da tartışılabilir.
Avrupa'da daha özgüvenli oldukları bir gerçek Fatih Terim'le oynadıklarında.
Evet, yani ligde kötü oynarken Fatih Hoca ile Avrupa'da daha farklı bir motivasyon unsuru sağladığı, oyun oynadığını görebiliyoruz. Mesela bir teknik adam dokunuşları vardı. Mesela Moskova'daki maçta hatırlayalım. Yani topu rakibe bırakıp kontrada Kerem'in son girişi, işte Morusan'la bir operasyon yaptı ve maçı çok önemli bir kazanımda bulunmuştu. üç puanla. Bu tür dokunuşlar olabilir. Şimdi Torrent takımı tanıyacak, futbolcular hocalarını tanıyacak. Zaten bir moralsizlik var, sıkıntı var. Yani böyle baktığımız zaman da şimdi Barcelona'yı doğal olarak da hani bu sürecin favorisi demek herhalde yanlış olmaz.
Tabii.